Uyku ve Tarih İkilemi kanalının bugünkü konusu, Türklerin kışı nasıl fethettiği üzerine kısa bir özet. Şöyle bir bakalım. Kaynaklar, işte Göktürkler, Selçuklular gibi eski Türk topluluklarının o dondurucu kış şartlarını sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda nasıl askeri ve kültürel bir avantaja çevirdiklerini anlatıyor. Yani binlerce yıl öncesinden bir bakış açısı bu. Bizim bugünkü konforumuzdan çok ama çok farklı bir yaşam felsefesi aslında. Peki öne çıkan üç temel nokta neymiş? Hadi bakalım. Birincisi, kış resmen askeri bir silah gibi kullanılmış. Göktürkler, mesela Orhun yazıtlarında da anlatıldığı gibi, kışın savaşmayı pek bilmeyen, hazırlıksız rakiplerine karşı sürpriz baskınlar yapmışlar. Hani lojistik dehası sergileyip kışa adapte olmuş askerlerle, düşünün, Napolyon ve Hitler'den yüzyıllar önce kış savaşının ustası olmuşlar. Selçuklular da Moğollara karşı bunu denemiş, Osmanlılar ise bu geleneği iyice geliştirmiş. İkincisi, günlük yaşam. Yani her an, her nefes kışa göre ayarlanmış. Hayatta kalmak başlı başına bir sanat. İşte ısı ve duman yönetimi için özel tezek kullanımı, soğuktan koruyan ama nefes de alan o meşhur keçe çadırlar, yani yurtlar. E tabii enerji veren kımız, kurutulmuş yoğurt gibi özel besinler. Bunlar hep hayati öneme sahipmiş. Çocuklar bile küçücük yaşta ata binmeyi, ok atmayı ve kışın nasıl hayatta kalınacağını öğreniyormuş. Yani bu bir zulüm değil, bildiğiniz bir yaşam okuluymuş. Hatta arkeolojik bulgular gösteriyor ki Türklerin DNA'sında nesiller boyu soğuğa adaptasyonu sağlayan genetik izler bile var. Üçüncüsü, kış aynı zamanda kültürel ve felsefi bir öğretmen olmuş. Yani zorluklar insanlara sabrı, mücadeleyi, dayanıklılığı öğretmiş, karakteri şekillendirmiş. Şaman törenleri moral kaynağı olurken Selçuklu dönemindeki ahilik geleneği var ya, hani esnaf dayanışması, işte o da kışın yardımlaşmayı kurumsallaştırmış. Yani kış öyle korkulacak bir düşman değil de insanı olgunlaştıran bir öğretmen gibi görülmüş. Yani özetle eski Türkler için kış hem çok büyük bir meydan okuma olmuş hem de onları rakiplerinden ayıran stratejik bir üstünlük sağlamış. Siz de tarihe meraklıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.